Kartaş Fiat Yetkili Servisinden herkese merhabalar. Ben servis danışmanınız Mert Aydın. Fiat Hasar Koruma Paketi her durumda hazır, her an yanınızda. Bugün sizlere hasar koruma paketinden bahsedeceğim. Aracınızla her gün yollardasınız. Park ederken oluşan küçük bir çizik, beklenmedik bir çarpma, aynada oluşan ufak bir çatlak. Bunlar can sıkıcı olabilir ama artık dert değil. Fiat Hasar Koruma Paketi ile bu tür küçük hasarlar sorun olmaktan çıkıyor. Fiat ayrıcalığıyla sunulan bu paket aracınızı da dış etkenlerden korurken sizin de cebinizi düşünüyor. Hasar koruma paketi ile neleri güvence altına alırsınız, bunlardan bahsedeceğim sizlere. Park halindeyken oluşan göçük, çizik ve boya hasarları, kaporta, tampon, ayna ve plastik aksamda meydana gelen mini onarımlar, cam kırılması, çatlaması gibi küçük çaplı hasarlar, aracınızda oluşan dış yüzey kusurları bunları kapsamaktadır. Tüm bu onarımlar sadece orijinal Fiat parçalarıyla ve sadece Fiat yetkili servislerinin güvencesiyle yapılır. Böylece hem kaliteyi korur hem de aracınızın değerini düşürmezsiniz. Peki neden Fiat hasar koruma paketi? Ufak hasarlarda bile yüksek oranda maliyetlerle uğraşmak zorunda kalmazsınız. Poliçenizi kullanaraktan hasarları hızlıca onarımını sağlarsınız. Aracınızın görsel bütünlüğü korunur, satış sonrası değer kaybı önlenir, yetkili servis kalitesiyle işlem yapılır. Özellikle şehir içi kullanımında sıkça karşılaşılan ufak çaplı kazalar için bütün bu paket ideal bir çözüm sunar. Üstelik poliçeniz süresi boyunca birden fazla hasarı karşılayabilir. Yenilenebilir yapısı sayesinde her yıl güvence altında kalmaya devam edebilirsiniz. Hasar koruma paketi ile ilgili bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Showroom'umuza, servisimize gelebilirsiniz. Ayrıyetten telefon numaramız 0312 583 85 00 arayaraktan paketimizle ilgili detaylı bilgi alabilirsiniz. Kartaş Fiat ailesi olaraktan herkese iyi günler dileriz. Showroomlarımıza, servisimize bekleriz.